Tabanımızı hazırladık. Tabanımız toplamda on yedi sıra oldu. dokuz tek bir çift sırasından araya, e, sonra araya tek örmeden on tek bir çift ile sıramızı tamamlamış olduk. Hemen tabanımızın ölçüsünü de söyleyelim. Tabanımız yirmi bir santim ölçüsü, çapı. Şimdi bundan sonra son noktamıza geldik. on tek bir çift yaparak son sıramızı bitirdik. Çengelli iğnemiz burada. Şimdi artık duvar çıkmaya başlayacağız. Bunun için de bakın son sık iğnemizi ördükten sonra sıradaki gelen sık iğnenin arka tek kanadına batacağız. Bir sonraki bir sonraki sık iğnemiz burası. Son battığımız sık iğne burası. Bir sonraki sık iğnenin arka tek kanadına batacağız ve sık iğne öreceğiz. Bir sonraki sık iğne ve arka tek kanadı. Sık iğnenin tepe boşluğuna değil, arka tek kanadına batacağız. Bu noktaya batarak yine sık iğne öreceğiz. Bu sırayı er-, e, örerken elimizi çok fazla sıkı tutmayalım. Kasma yapmasın. Bu şekilde her bir sık iğnenin arka tek kanadına batarak bir tane sık iğne öreceğiz. Artık duvar çıkıyoruz. Herhangi bir artırma olmayacak. Bu şekilde arka tek kanatlarına batarak böyle bir çizgi oluşacak. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Çengelli iğnemiz burada, son sık iğnemiz burası. Zaten şu çizgi de bize bitiş noktasını gösteriyor. Şimdi bu şekilde arka tek kanadına batarak tamamen sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son sık iğnenin de arka tek kanadına batıyoruz ve sık iğnemizi örüyoruz. Bu şekilde son sık iğneyi de arka tek kanadına batarak bitirdikten sonra sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batarak sık iğne örmeye devam ediyoruz. Şimdi her bir sık iğneye bu şekilde batarak sık iğne öreceğiz. Tamamen spiral şekilde herhangi bir artırma yapmadan direkt spiral bir şekilde her birine bir tane örerek beş sıraya tamamlayacağız. İlk sırayı duvar çıkarken arka tek kanat, e, kanatlarına batarak tamamladık. Şimdi burada, e, bu birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıraya geçişimizi yaptık. Bu şekilde, e, direkt geçiş yaparak her bir sık iğneye spiral bir şekilde tabana ördüğümüz gibi beş sıra tamamlıyoruz. Bu sık iğne sırasını beşe tamamlıyoruz. Duvar sıramız şu anda beş sıra sık iğne olacak şekilde ördük. Şu nokta bizim çengelli iğneyi koyduğumuz nokta ve şu, e, iki çizginin birleştiği nokta bizim son noktamız, son sık iğnemiz. Eğer bunu karıştırırsanız yine yukarı taşıyabilirsiniz ama burada oldukça belirgin sık iğne, son sık iğnenin olduğu yer oldukça belirgin. Şimdi beş sıra bu şekilde ördükten sonra tamamen spiral, e, devam ettik bu noktaya kadar. Şimdi bir sonraki Bir üst sıraya geçmiş oluyoruz. Bir sonraki noktaya bir tane sık iğne örüyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir tane sık iğne ördük. Tığımızın başına doladık ve burada bir, iki boşluk atlıyoruz. Üçüncü boşluğa batarak ilmek çıkarıyoruz. Tığımızda üç tane ilmeğimiz var. Tekrar doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tığımızın başına tekrar doladık. Aynı sık iğne içerisine tekrar ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Tekrar aynı boşluğa, üçüncü ikili trabzan. Bu şekilde bu boşluğa toplamda beş adet ikili trabzan örüyoruz. iki, dört ve şimdi aynı boşluğa batıp beşinci ikili trabzanımızı ördük. bir, iki boşluk bıraktık. Üçüncüye batıp beş tane ikili trabzan ördük. Şimdi bir sonraki boşluğu bırakıyoruz. bir, iki boşluğu bu şekilde bırakıyoruz. Bir sonraki boşluğumuz burası. bir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bu modelimiz altının katlarından oluşuyor. E, tabanı da e, eğer bu çantayı daha fazla büyütmek isterseniz ya da daha küçük çalışmak isterseniz ya da daha farklı tabanlar uygulamak isterseniz bu e, yelpaze modeli dediğimiz model altının katlarından oluşuyor. Altı artı şeklinde e, tabanınızı e, sadece yuvarlak değil buna kare de uygulayabilirsiniz. Daha farklı tabanlar da yapabilirsiniz. Altının katları şeklinde modelimizi oluşturmuş olacağız. Şimdi sık iğneyi ördükten sonra aslında şu başlangıç noktasına gelmiş oldum. Tığımın başına tekrar doluyorum. bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak beş tane ikili trabzan örüyorum bu boşluğa. Tekrar doladım. Aynı boşluğa ikinci ikili trabzan, aynı boşluğa üçüncü ikili trabzan, dört ve beş. Bu şekilde beş tane ikili trabzanımızı ördük. Tekrar bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa sık iğne örüyoruz. Sonra tekrar tığımızın başına dolayarak bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa bu şekilde beş tane ikili trabzan öreceğiz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sonuna geldik. Sık iğneden sonra tığımızın başına dolayarak bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz.
Bu şekilde beş tane ikili trabzanımızı ördükten sonra burada bir iki boşluğumuz kalıyor. Üçüncü boşlukta ilk başladığımız sık iğne. Bu ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Burada şimdi trabzana batacağız. Birinci, ikinci ve üçüncü trabzana kadar bu kaydırma işlemine devam ediyoruz. Tekrar kaydırma yaptık. Bir sonraki trabzana batıp tekrar kaydırma ve burada üçüncü trabzana kadar kaydırma işlemini tekrar ettik. Burada bu şekilde kaydırma yaptıktan sonra bir zincir çekip hemen trabzanın tepe boşluğuna batıp kaydırma yaptığımız trabzanın tepe boşluğuna batıp burada sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra tığımızın başına doluyoruz. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi düşünelim. Burada bir iki trabzanı bırakıp üçüncü nokta bizim sık iğne boşluğumuz olacak. Bu noktaya batacağız. Şimdi bu yelpazeleri bu sık iğnelerin olduğu boşluklara batarak yapacağız. Sık iğnemizi bu tepeye yaptık. Üçüncü trabzana tığımızın başına doladık ve geldik sık iğnenin tepe boşluğuna batarak beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada beş tane ikili trabzanımızı ördük sık iğnemizin tepe boşluğuna. Şimdi burada yine beş tane trabzanımız var. Bu trabzanın bir, iki, üçüncü boşluğuna batıyoruz. Trabzan, üçüncü trabzanın tepe boşluğuna batarak sık iğne örüyoruz. Bundan sonra sık iğnelerimizi ilk sırada yaptığımız sık iğneleri üçüncü trabzanın tepe boşluğuna, buradaki sık iğnelerin tepesine de batıp beş tane ikili trabzanın trabzanımızı bu sık iğnelerin olduğu noktaya yapacağız. Şimdi direkt sık iğneden sonra tığımızın başına dolayarak yine geldik sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batarak beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz. dört ve beş. beş tane ikili trabzanımızı ördük ve yine geldik bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batarak sık iğnemizi ördük. Modelimiz oldukça e, kolay. Şimdi bu şekilde ikinci sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda tekrar nasıl bitiş yapıyoruz ve bir üst sıraya geçiyoruz. Bunu hemen sizinle paylaşacağız. Sonuna geldik. Burada sık iğnemizi ördükten sonra tığımızın başına doluyoruz. Burada kaydırma yaptığımız sık iğnenin olduğu noktaya geldik. Burası bizim son noktamız ve geliyoruz buradaki sık iğnenin tepe boşluğuna batarak yine beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz.
üç, dört ve beş. Bu noktaya beş adet ikili trabzanımızı ördük. Şimdi burada bir zincir, bir sık iğnemiz vardı. Direkt geliyoruz bu noktaya, sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıp ilmek çıkarıp tekrar buradan kaydırma yapıyoruz. Ve kaydırmalarımız devam ediyor. Yine burada bir alt sırada yaptığımız gibi ilk trabzanın tepe boşluğuna batıp tekrar bir kaydırma, ikinci trabzanın tepe boşluğuna batıp kaydırma, üçüncü trabzanın tepe boşluğuna batıp tekrar kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip aynı boşluğa batıp iki e, sık iğnemizi örüyoruz burada. Üçüncü trabzanın tepe boşluğuna sık iğnemizi örmüş olduk. Şimdi bir üst sıraya başlayacağız. Yine aynı şekilde tığımızın başına dolayıp buradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batarak beş adet ikili trabzan örüyoruz. beş adet ikili trabzanımızı ördük ve bir sonraki yelpaze olan bu beş tane trabzanın olduğu noktadayız. Ve geliyoruz bir, iki, üçüncü trabzanın tepe boşluğuna batarak direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi sık iğneden sonra tekrar tığımızın başına dolayarak sık iğnenin tepe boşluğuna batıp burada yaptığımız gibi beş tane ikili trabzanımızı öreceğiz ve yelpaze modelimizi de bu şekilde tamamlayacağız. Sıra bitiş ve başlangıçlar da burada yaptığımız gibi olacak. Bu şekilde duvarımızı yeteri kadar yükselteceğiz. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Çantamızın duvarını yeteri kadar yükselttik. Burası e, kaç sıra oldu onu da hemen söyleyeceğim. E, bu yelpaze modelini sayarken böyle direkt e, üst üste saymıyoruz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra oldu. Bu şekilde başlarken böyle çapraz şekilde sayıyoruz. Buna dikkat edelim. on üç sıra ördük. Bu arada e, verdiğim ölçülerden eğer çantanız daha küçük ya da daha e, büyük olursa bunun sebebi şu olabilir. İpiniz e, benimkinden e, daha ince ya da daha kalın olabilir. E, tığ numaranız etkileyecektir çantaların ölçü, e, ölçüsünü ve en önemli etkenlerden biri de örme sıkılığımız ve gevşekliğimiz. E, modeli aynı şekilde örebilirsiniz ama e, eğer eliniz gevşekse e, çantanız daha büyük olabilir. E, eğer çok sıkıysa çantanız biraz daha küçük olabilir. Bunları da e, göz önünde bulundurarak bu sayıları e, modelimizin zaten altı sıradan oluştuğunu söylemiştim. Altının katları şeklinde modelimiz oluşuyor. Tabanı e, istediğiniz gibi yine büyütebilirsiniz aynı şekilde. Burada ben beş sık iğne yaptım. Bu sayılar e, dört olabilir, altı olabilir. Bunlar e, istediğiniz boyutlara göre e, değişebilir. Şimdi burada on üç sıra ördükten sonra son sık iğnenin olduğu noktaya beş tane ikili trabzanımızı ördük. Şimdi buraya geliyoruz. İlk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Ve burada bu kez bir zincir çekip tekrar aynı sık iğnenin, kaydırma yaptığımız sık iğnenin içerisine batarak bir tane sık iğne örüyoruz. Bir sonraki trabzana batıp tekrar burada sık iğne örüyoruz. Ve bir sonraki trabzana batıp tekrar sık iğne, her bir trabzana bir tane sık iğne şeklinde ilerliyoruz. Ve geliyoruz bu noktaya, sık iğnenin olduğu noktaya. beş tane trabzana sık iğnemizi ördük ve bu aradaki sık iğne noktasına da geliyoruz ve bu noktaya da batarak bir tane sık iğne örüyoruz. Şimdi burada sık iğne örerek sıra sonuna kadar geleceğiz. Yine spiral öreceğiz. Yani, e, şu kısımda ördüğümüz gibi burada beş sıra sık iğne örmüştük. Yine bitişte de beş tane sık iğne örerek bu, e, ağız kısmını tamamlamış, yani duvarımızı tamamlamış olacağız. Şimdi bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Son trabzana da burada son trabzana da sık iğne batacağız. Sonra direkt herhangi bir kaydırma yapmadan direkt buradaki sık iğneye batarak, e, tepe boşluğuna batarak sık iğne örerek toplamda beş sıra sık iğneyi tamamlıyoruz.